Basketbol Arena'dan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım bugün çünkü kafa topuna gelen bir etkinlik vardı arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere burada bir promosyon kodu kullan butonu gelmiş. Kafa topu oyuncularına özel bir kod var arkadaşlar. Eğer o oyunu oynuyorsanız ya da oyun oynamıyorsanız da o oyunu indirin. Size bir kod gelecek arkadaşlar. Burada kodu girerek güzel ödüller kazanabiliyormuşsunuz. Ben girdim, bana özel bir kod gelmiş. Artık herkese mi aynı kodu veriyorlar yoksa bana farklı mı tam bilmiyorum. Bu kodu şu an gireceğim. Sizlerle birlikte gerçekten heyecanlıyım. Bakalım bize ne kadar güzel hediyeler verecek. Ya o zaman bir girelim. Evet arkadaşlar, kodu girdim. Heyecanlıyım. Acaba ne kadar güzel ödüller verecek. Sizlerle birlikte bunu bir görelim. Ne, lan bu muydu anasını satayım lan? Ya yani bu değmezdi ki. Yani bu ne yani? 3 tane güç sandığı vermişsin, 1000 elmas vermişsin, 50 elmas vermişsin, 1000 para vermişsin ya. Yani değmedi bu ama kafa eğer basketbol arena hem oynayıp hem kafa topu oynuyorsanız kafa topu oyuncularına özel de full bir set veriyor arkadaşlar. Bildiğim üzere hem forma veriyor, şapka veriyor, kuyruğunu veriyor, bir de ayakkabısını veriyor. Basketbol arenanın sembolleri üzerinde olan full teçhizat veriyor arkadaşlar. Kafa topuna girip oradan alabilirsiniz. Ama eğer tabii iki oyunu da oynamanız gerekiyormuş ama ben bu kadar basit şeyler beklemiyordum yani değmedi gerçekten. Çok heyecanlıydım gerçekten, dedim acaba ne verecek ne verecek ama çok yani hiç gerek yokmuş. Biz zaten sezon biletine bunun kat kat fazlasını aldık arkadaşlar. Neyse açalım güç sandıkları. Ver bakayım hemen hızlıca geç. Geç bakayım, geç bakayım. Alalım el elmasımızı. 2x taraftarımızı da alalım. Zeus Koç'tan da zaten bizde vardı. Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün ne yapacağımızı söyleyeyim. Burada bir destansı sandığımız var tabi. Güçlere kullanarak kazanıyorsunuz. Bunu zaten siz görmeyeceksiniz buraya kadar. Ben kullanıp en son gelip sizlerle birlikte destansı sandığı açacağım. Bir de burada girişte bir destansı sandığımız var. Onu sizlerle birlikte açacağız. Artı burada gördüğünüz üzere benim 1000 elması aldığım bir forma var. Bir dakika göstereyim. Şurada görüyorsunuz zaten. Bunu etkinlikte geldi arkadaşlar. Zaten benim 1500 elmasım vardı. Ben o 1000 elması hani gelecek herhangi bir formaya sağlamıştım. Türkiye forması gelmesi çok güzel oldu. Şurada gördüğünüz üzere bu da ayakkabısı. Bence forma gayet güzel. Ayakkabılarını çok beğendim. Hani forması biraz daha şaşalı olabilirdi, öyle söyleyeyim. Yani biraz daha gösterişli olabilirdi. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir maç attıktan sonra o iki destansı sandığımızı da açacağız arkadaşlar. O zaman sizlerle birlikte önce maçımıza geçelim. Daha sonra da gelip o iki destansı sandığımızı alalım arkadaşlar. Maçta görüşmek üzere.
Rakibimiz bulundu arkadaşlar. O zaman iyi olan kazansın diyelim. Takımı güç olarak bizden düşük. Tabii ki her maçta dediğim gibi taktik ve oyun oynayışı da daha önemli. Burada güç kullanmayı da unutmayalım. Son 3 gücümüz kalmış. Onu da kullandıktan sonra hediyeleri alıyoruz. İşte Türkiye formasıyla tam alayım atayım dedim ama olmadı. Neyse, çok güzel bir üçlük gelir. Alamadım lan. Niye üstünden geçiyor ki bu? Anlamadım onu. 1-2 acemilik yaptık ama telafisini yapacağız. Abi bir dakika, çok kötü başladım ha. Alacağım. O topu direkt onun elinden alması gerekiyor. Adam o kadar hızlı davranıyor ki. Hani anca o kadar olabilir. Görüyor musun yani direkt alıp potaya koşmam gerekirken adam da çok hızlı davranıyor. Şöyle. Ay senin gücüne ya. Neyse yeneceğiz lan, hadi bakayım. Çok güzel bir smash geldi. Hadi bakın maymun, hadi çok güzel oynadı maymunumuz. Alır mı? Alamadık. O niye benden daha yukarı? Yani ben iki defa basmıyorum o yüzden, tamam anladım. Üstünden kayma işte. Çok iyi. Lan alamadım anasını satayım. Abi oyun gidiyor ha. Aslında öndeyiz de 1-2 top alsak elinden önüne geçeceğiz. Alamıyorum ki. Ya üstünden kayıyor. Çok güzel bir üçlü geldi maymun. Lan bu oyunu kurtaran var ya maymun da. Türkiye formasını sizlere ön plana koymak istedim ama çok güzel bir smash geldi. Yapamadık. Gücü bayağı tükendi. İşte gördüğünüz gibi. Neyse 2 puan öndeyiz. Süreyi uzattı. Üçlük gelir miydi? Lan oğlum o bizim elimizden alıyordu. Biz niye onun elinden alamıyoruz topu? Bak oyunu kaybedeceğiz. Anasını satayım lan. Var ya öyle bir şey içindeyim ki şu an. Neyse sağlık olsun diyelim. Her maçı kazanacağız diye bir şey yok. Çok dişe diş bir maçtı. Güzeldi ya. Rakip de güzel oynadı. Aramızdaki fark pek fazla değildi. Rakip güzel oynadı. Tebrik ediyorum arkadaşlar. O zaman etkinliğimize gidip kutularımızı açalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şurada gördüğünüz gibi etkinliğimiz var. 30 tane güç kullanarak desen sandığa sahip olabiliyorsunuz. Zaten basit güçleri kullansaydınız bu etkinliği kolayca yapabilirdiniz arkadaşlar. Direkt sizlere fazla beklemeden atlaya basıp geçeceğim.
Orada bir şeyimiz de var. Kart oyunumuz da var. Belki onu da şu anda sizle birlikte oynarız. Nadir sandık. Güzel bir şeyler çıkar mı? 5. kademenin prosunu bekliyorum arkadaşlar. Evet, destan sandık. Ama bir iki tane versen yine güzel be. Hadi 5. kademenin bir prosunu versen yine güzel. Geç çevik koçu geç, altın elmas geç, buz, Ronnie, Clean geç. 5. kademenin prosunu ver be kardeş. Lee verme, Daniel verme kullanmıyoruz. Anderson olabilir, yükseltebiliriz ileride. Hah, verdi ama bir tane verdi. Zaten 5. kademenin prosundan sadece 10 kartımız kaldı. Bunu da aldığımızda zaten videosunu çekip atarız arkadaşlar. Çok güzel bir 3. kademenin süperstarı ve 4. kademenin süperstarından da birer kart verdi arkadaşlar. Güzeldi. Diğer destan sandığımızda burada sizlerle birlikte açalım. Hadi bakalım senden ne vereceksen, bir iki kart verirsen çok güzel olur. Şu ezikleri bir geçeyim hele ben. Ver bakalım ne verdiğin. Mike'ı verdi geç, Lee'yi verdi geç, Daniel. Zaten sen 4 Pro'yu eziğine kullandıysan bize ne kalacak ki? Ha, bize ne kalacak? Neyse, yine iki tane güzel süperstar kartımızı aldık arkadaşlar. Şurada ücretsiz şeyimiz var ya. Bu kart oyununu da oynayalım sizlerle birlikte. Belki şansımız yaver gider ya da oyuna hani bir ya ne bileyim heyecan falan girir. O zaman ben videoyu izleyip geliyorum arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Bu kart oyununda da hani kafa topunki gibi adi değil. Gerçekten güzel ödüller kazanabiliyoruz burada. Ben buradaki taktiğim ne biliyor musun? Şu kırmızı var ya, şundan hep kaçacağım. Mesela şu anda birinci sıradan mı? Yine ben 3'ü seçiyorum. Şu an yine birinci sırayı seçebiliriz. Gelir mi? Gelmedi. Tamam, çok güzel. Bazen de yerinde sekiyor. 3 defa 4 defa üstte yerinde sektiği bile oluyor. Altın mayık mı? Evet. Her zamanki gibi. Saçma. İşte gördüğünüz gibi ben bazı yerlerde üst üste iki defa yiyoruz yani. Bazen saçmalıyor. Neyse, ben bir video izleyip yolumuza devam etmeye çalışacağım. Çünkü hani hiçbir şey almadık. Geliyorum hemen. Geldik arkadaşlar. Videoyu izledik. Bakalım 10. adıma kadar gidebilecek miyiz? O büyük kutuyu görebilecek miyiz? Yine kaçmaya çalışıyorum. Yine en sondakini seçiyorum. Hala birinci yerinde sekti. Bir tane daha bundan vermezsen bize ve evet. Pes edeceğim çünkü hani hiçbir şey almadık ki. 8 Mike, 11 milyon clean, 4 extra aldık, 6 elmas almışız. Gerek yok bence. Pes edelim burada. Başka bir oyunda kendi elmasımızla bir yerlere gelmeye çalışırız. İsteklerimiz varmış arkadaşlar. Kartal arkadaşımız varmış burada. Önerilen arkadaşlar mı yoksa istekler mi lan bu?
Önerilen arkadaş diyor ama herhalde bana istek atmışlar. Neyse. Bir de El Hunt denen bir arkadaşımız varmış. Onun da isteğini kabul edelim. Bu arada istek falan atabilirsiniz. Kafa topunda da YouTube BiXi takımımız da var orada arkadaşlar. Bizim takımımıza gelip bizlerle mücadele verebilirsiniz. Bizim takımımızda yani şu anda 5 kişiyiz ya. Hani bu kadar video atıyorum, hiç mi o takımın ismini görmüyorsunuz? Bir gelin be kardeşim. Hani bir gelseniz deseniz ki hocam ben seni videodan görüp de geldim, o kadar mutlu olurum ki yani anlatamam. Neyse arkadaşlar, burada da ücretsiz bir paketimiz varmış. Bunu da açalım hemen, sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Buraya kadar izleyip videoyu beğendiysen arkadaşlar hani abone olmayı unutma. Şu an 40 aboneyiz. Eğer 1000 barajını aşarsa gerçekten çok güzel, daha kaliteli videolar gelmeye başlar. Zaten elimden geldiğince kaliteli videolar vermeye çalışıyorum. 1000 barajını açtıktan sonra para kazanma açılıyor ya. Hani o alacağım tabii ki o kadar fazla alamayız da ilk açtığımızda, ama yine de o alacağımız paralarla daha da kaliteli videolara gelmeye atmaya çalışırım arkadaşlar. Hani abone olup bir like de atarsan çok sevinirim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.